Adam. Allah Sayın Cumhurbaşkanı'na uzun ömür versin. Eğer Sayın Cumhurbaşkanı olmasaydı bu ülkede FETÖ mücadelesi bu kadar yoğun olmazdı.
Ama FETÖ'nün siyasi ayağı diyor Kemal Kılıçdaroğlu. Ya bir kere demiyor mesela, sürekli aynı şeyi söylüyor.
FETÖ'nün siyasi ayağına, bakın FETÖ'nün, ben hep şunu söylüyorum. FETÖ'nün siyasi ayağı AK Parti'de aramak hakikaten AK Parti'ye, yani benim onu söylemem biraz şey ama AK Parti'ye haksızlık olur. Niye haksızlık olur? Efendim işte doğrudur, biz de söyledik. Ben meydanlarda Fethullah Gülen'i savundum ya. Dedim ki ey Recep Tayyip Erdoğan dedim. Bu Fethullah Gülen'den terörist olmaz. Bu adamlara niye zulmediyorsun? Niye baskı yapıyorsun? Niye bilmem ne yapıyorsun dedim. yedi Haziran seçimlerinde adaydım.
Evet.
Ben FETÖ'den nefret ederim ya. Ben FETÖ'yü günahım kadar sevmem. Niye dedim? O gün yedi Haziran adayım. Bu FETÖ'cülerin de AK Partililerle arası açılmış. Arası açılmış. Bunlara baskı yapılıyor. E Recep Tayyip Erdoğan'ı da sevmiyorum o zaman. Allah var sevmiyorum da o zaman. Düşmanım ya Recep Tayyip Erdoğan'a. E dolayısıyla onlar da düşman olunca bir araya gelmişiz. Vay ondan dolayı da FETÖ'cü dediler bana. Habire videomu yayınlıyorlar. Bak sen diyorlar böyle konuştun Kumru konuşmasında. Ben konuşmamı Facebook hesabımdan silmedim ki, duruyor orada. Çok meraklıysan dinle. Ama ben diyorum ki ben on beş Temmuz'dan önce Fethullah Gülen'den fazla Recep Tayyip Erdoğan'a düşmanlık besliyordum. Ama on beş Temmuz'u geri...
Düşmanımın düşmanı olduğu için mi?
Aynen öyle. Cehaletin getirdiği bir şey. Cehalet ya. Düşmanımın düşmanı dostum olur mu? Öyle kabul ettik. Ama on beş Temmuz gecesi bu kanlı terör örgütünün şerefsizce eylemlerini görüp o Pensilvanya'daki sümüklü hainin ne yapmak istediğini gördüğümüzde Sayın Devlet Bahçeli darbeler namussuzdur, darbeler ahlaksızdır, darbeler şerefsizdir. Darbenin karşısında Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve hükümetin yanındayız dediği an itibariyle Mustafa Kemal Atatürk'ün vatan mevzu bahisse gerisi teferruattır dediği sözden hareketle Sayın Cumhurbaşkanı'nın yerin, yanında yer aldık. Yer aldık da kötü mü ettik kardeşim?
Nasıl sevebildiniz? Nefret ediyordunuz.
Sevmem de gerekmiyor ki.
Hayır yani.
Destekliyorum. İnanarak destekliyorum.
Yani sevdiniz mi sonra onu söylemeye çalışıyorum.
Sayın Cumhurbaşkanı'nı tanıdıkça sevmemenin yanlışlığının da farkına vardım. Bir örnek vereceğim. Çok da garip gelecek. Şimdi bu sözleri söylüyoruz. Kırgızistan'a gittim. Hani bu meşhur uluma hikayesi var ya. <laughs> Tanrı Dağı'nda uluma işi. Bişkek'te geziyorum Adi kardeş. Bir camiye götürdüler beni. Müthiş bir cami. Devasa bir alanda muhteşem bir cami. Kim yaptı burayı dedim. Sayın Cumhurbaşkanı yaptı dediler. Bak gururlandım. Ben Türkçüyüm. Türk dünyasını <laughs> savunuyorum. Mescit bile yapamamışım oraya. Ama Türk milliyetçiliğine düşman dediğim, Türk lafını ağzına almıyor dediğim Tayyip Erdoğan gitmiş Kırgızistan'a cami yapmış. Sonra Manas Kırgız Üniversitesi'ne gittim. altı bin beş yüz öğrenci var.
O alanın, Orta Asya'nın neredeyse en büyük üniversitesi. ODTÜ'sü gibi olmuş.
Hı hı.
Kırgız Manas Üniversitesi. Recep Tayyip Erdoğan her yıl devasa yardım etmiş. altı bin beş yüz Türk öğrencisi Türkçe eğitim yapmış. Sonra orada bir okula gittim. Türk okulu. Türk okulu adı.
Hı hı.
dört yüz elli tane öğrenci var. O gün yirmi üç Nisan orada İstiklal Marşı'nı okuyorlar. Ya ağladım. Ağladım bir Türk milliyetçisi olarak. Ahıska Türkleri köyüne davet etti. Bu çok önemli bak.
Evet.
Ahıska Türklerinin köyüne gittim Bişkek'te. Konuşma yapıyorum. Ben konuşma yaparken hem Bozkurt yapıyorlar hem de Rabia yapıyorlar. Lan diyorum bunlar ne iş? Hani Bozkurt anladık da niye Rabia yapıyorlar diye kendi kendime de o ara konuşurken düşünüyorum. Konuşma bitti. Ethem Bey var orada, Allah razı olsun. Dedim ki Ethem Başkan gel bakalım. Bozkurt yapıyorsunuz anladım da dedim. Niye Rabia yapıyorsunuz? Dedi ki vekilim Recep Tayyip Erdoğan'dan Allah razı olsun dedi. Yolumuzu yaptı dedi. Camimizi yaptı dedi. Çeşmemizi yaptı dedi. Ve her şeyden önemlisi yetmiş beş yıl sonra biz Ahıska Türklerine Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartını verdi dedi.
Oo.
Şimdi niye sevmeyeceksiniz? Niye sevmeyeyim? Yani illa birisi düşman, diktatör, bilmem ne dedi diye aynı gözle mi bakacağım? Benim bakış açım farklı. İşte bunun için sevdim.
Doğru.
Sevmemizin sebebi bu.
Doğru.
Ha bu sevgiyi de söylemekten de gocunduğum bir şey yok.
E, FETÖ dedik, e, şeyi atladık. Kemal Kılıçdaroğlu'nun on yedi yirmi beşte e, mecliste FETÖ'nün o tapelerini yayınlaması. Sonrasında bir kere değil birkaç kez FETÖ'nün siyasi ayağı sensin diye hitap etmesi Erdoğan'a.
Bakın ben bir televizyon konuşmasında da söyledim.
Ya da şöyle de devam edeyim.
Sayın Cumhurbaşkanı'na FETÖ'nün siyasi ayağı demek bizatihi FETÖ'cü olmaktır. Niye? Tekrar söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı olmasaydı Türkiye'de FETÖ'yü ortaya çıkaracak, FETÖ'yle mücadele edecek ikinci bir babayit yoktu. Herkes bir şekilde merhamet ederdi. Herkes bir şekilde acırdı. Herkes bir şekilde burada yeter derdi. Ama Allah Sayın Cumhurbaşkanı'na uzun ömür versin. O FETÖ'yle mücadele ediyor. Devam ediyor. Süleyman Soylu'nun da hakkını teslim etmek lazım bu arada. Yani Sayın Süleyman Soylu da hakikaten geri adım atmadı. Dik duruş sergiliyor. Bir sürü hakaretlere, tehditlere, çocuklarına varana kadar tehditlere rağmen o da Sayın Cumhurbaşkanı'nın yanında hem P K K'ya karşı hem FETÖ'ye karşı dik duruş sergiliyor. Bakın Sayın Cumhurbaşkanı'na FETÖ'cü dediğinizde
FETÖ'nün siyasi ayağı.
FETÖ'nün siyasi, FETÖ'cü demek ya. Yani FETÖ'cü dediğinizde, siyasi ayağı dediğinizde o zaman iki yüz elli tane özel harekatçıya ne cevap vereceksiniz ya?
Evet. Tiyatro diyor.
O zaman gitsin onları, hani şehit ailelerini ziyaret ediyor ya, yüreği yetiyorsa varsın o iki yüz elli tane özel harekatçının çocuklarına, eşini anlatsın bunu tiyatroya o zaman.
Canım onu anlatmaya gerek yok ki.
Televizyondan konuşacağına.
Televizyonlarda bas bas bağırıyor.
Ama o insanlar ne yapıyor? Ağlıyor değil mi? Yürekleri yanıyor değil mi? Biz biliyoruz o insanları, tanıyoruz. Yürekleri yanıyor. Dolayısıyla ben şunu söyleyeyim. Bakın FETÖ mücadelesinde yanlışlar var mıdır? Takipsizlik alanlar var örneğin. Beraat edenler var.
İşine dönmüyor. Mağdur.
Bunları dönder kardeşim ya. Bunlarla uğraşma. Takipsizlik ne demek? Bu adamın bir suçu görülmedi, tespit edilmedi demek.
K H K'lı mağdurlar var.
Berat ne demek? Berat ne demek? Ben bunu araştırdım, suçsuz buldum demek. Bunu ayrı. Bunları bir ayrı tutalım. Bunları da kimse kullanmasın. Bakın Twitter'da, sosyal medyada falan hep bunu kullanarak Sayın Cumhurbaşkanı'na saldırıyorlar. Bunun da çözümlenmesi gerekir. Yani ayrı tutulması gerekir. Veya şöyle tespitler de yapılması gerekir. Mesela ben çoğu, bizim Ordu'nun Korgan ilçesi var. Korgan ilçesinde birçok insan FETÖ'cü diye alındı. İnan çoğu fakir. İnan öyle bir fakir ki ya anlatılmaz. Niye alındılar biliyor musun? Ya bu Korgan ilçesinde FETÖ'nün dershanesinden başka dershane yoktu.
Tabii.
FETÖ'nün yurdundan başka yurt yoktu Sayın Özışık. Nereye gidecek çocuk, fakir çocuğu? Buraya gitmiş. Ama bunlar vatan haini değildi. Bunlar devlet millet aşığı. AK Parti hala yüzde seksen beş aldı o ilçede. yüzde seksen beş. E bu insanlar AK Parti'yi sevmese bu oyu verir mi?
Mümkün değil.
Dolayısıyla bu ayrım yapılmadı denilebilir. Bu eleştirilebilir. Ama FETÖ'nün siyasi ayağı Recep Tayyip Erdoğan'dır demek suçu bastırmaktır.
Kemal Kılıçdaroğlu öyle, öyle mi yapıyor?
Suçu bastırıyor. Yani o zaman adama sorarlar, bu danışmanların niye FETÖ'den içeri alındı canım? Seninkiler de alındı. Ceza alan danışmanları var. Ceza alan belediye başkanı var. Aday yaptı otuz bir Mart'ta. Bak on beş Temmuz'dan önce değil. İzmir'deki belediye başkanını otuz bir Mart'ta aday yaptı. FETÖ'cü olduğu biline biline aday yaptı. Adam da hapis cezası aldı. Hem belediyeden alındı hem de hapis cezası aldı. E şimdi canım etme yani. AK Parti'de de bu tip şeyler olabilir. Türkiye'de FETÖ'yle bir şekilde ilişkisi olmayan neredeyse hemen hemen
Hiç kimse yok.
yani maklube yemiştir, toplantıya gitmiştir, çocuğu okula vermiştir, kurban derisi vermiştir. Niye? Çünkü insanlar bunları hayır hasenatla, din duygusuyla iyi işler yapıyor diye görüyordu değil mi?
Tabii.
Öyle de Türkçe olimpiyatlarında ben biliyorum şu anda AK Parti'de en üst düzey olan bir vatandaş Türkçe olimpiyatlarında plaket veriyordu.
Fethullah Gülen'e Devlet Bey laf söyledi diye yeri göğü yıkıyordu. Dinsiz ilan ediyordu Devlet Bey. Hatırla, Fethullah Gülen iki bin on on iki Eylül referandumunda dedi ki ölüler de kalksın gelsin oy kullansın dedi. Sayın Genel Başkan Devlet Bahçeli dedi ki ölüler oy kullanamaz, yüreğe yetiyorsa gel kendin kullan dedi.
Evet.
Yeri göğü yıktılar o zaman. Dolayısıyla e, Sayın Cumhurbaşkanı FETÖ mücadelesinde Türkiye'de en dik duran, en samimi mücadele eden ve bu konuda hassasiyet gösteren bir insandır. Ha bazen benim anlamadığım şeyler de oluyor. Yani mesela Bülent Arınç'ı niye orada tutuyor diye soruyorum, Allah var. Çünkü adam K Y K'lıları <laughs> savunuyor. Adam benzin istasyonunda çalışana ağlıyor. Adam eve temizlik gidene ağlıyor. Ben diyor e, Yüksek İstişare Kurulu'ndan aldığım parayı diyor onlara veriyorum diyor. Tamam mı? Yani böyle mesela Fettah Tamince hiç aklımın almadığı bir adam. on yedi yirmi beşten sonra Zaman Gazetesi'ni satın almış bu adam. Zaman Gazetesi'ni satın almasına rağmen Turizm Tanıtma Ajansı'na yönetim kurulu üyesi olmuş.
E, satın almak şey değil ki. Yani Tuncay Özkan da e, Kanal Türk'ü FETÖ'ye sattı.
Aynı şey.
Ne var yani orada?
Olur mu yani birisi geliyor zaten Fethullah Gülen'in talimatıyla Zaman Gazetesi'ni satın alıyor. Aynı şey olur mu? Tuncay parayı görüyor.
Fethullah Gülen talimatıyla mı yaptı onu?
E tabi on yedi yirmi beşten sonra Fethullah Gülen aldı dedi diye. Ben demiyorum, mahkemeler diyor yargılandı. Hoş, yargılamanın da tekrar bozuldu zaten yargılaması. Bir berat aldı.
Evet.
Berat da bozuldu.
Yeniden yargılanacak.
Yeniden yargılanacak. Suçludur, suçsuzdur mahkeme karar verir ama mahkeme karar verene kadar en azından böyle bir yere gelmemeli bana göre. Çünkü Hadi Özışık'ın kardeşi Süleyman Özışık örneğin FETÖ'den tutuklanmış. Hadi Özışık'ı da işten atıyorsun. Cemal Enginyurt'un kardeşi FETÖ'den tutuklanmış. Cemal Enginyurt'u da işten atıyorsun. Ama buna niye tolerans tanıyorsun ki? Tanımayacak.
Doğru.
Bu tür şeyler var, yanlışlar. Bunları gündeme getirse C H P anlayacağım. Kemal Bey bunları gündeme getirse anlayacağım. Ama sanki bir suç bastırırcasına bu ülkenin Cumhurbaşkanına FETÖ'nün siyasi ayağı sensin. Bir Cumhurbaşkanı bu kadar üstüne gidilip saldırılmamalı ya. Yol olur çünkü. Sen bu Cumhurbaşkanına saldırırsan yarın sen Cumhurbaşkanı olduğunda da ben saldırırım, Hadi Özışık saldırır o zaman.
Olur mu? Kemal Bey Cumhurbaşkanı olur mu?
Yok yani Kemal Bey değil.
<laughs>
Kemal Bey'in öyle bir iddiası da yok zaten ya. Kemal Bey öyle bir şey düşünmüyor.
Hayır. Dilin sürçtü galiba.
Ya, yok dilim de sürçmedi. Kemal Bey başkan, baş, e, devlet başkanı bile olmak istemez ya. E, ben geçen akşam sizin programda da söyledim. C H P'nin iktidar olma iddiası yok ki.
Evet.
İktidar olması, iktidar olma iddiası olan bir parti, partide ne kadar Atatürkçü, ulusalcı, milli düşünen varsa partiden atar mı? Partiyi hizip haline getirir mi? Partiyi etnik bir kimliğe büründürür mü? E maalesef Kemal Kılıçdaroğlu şu an C H P'de grupçuluk yapıyor, taassupçuluk yapıyor, etnik kimlikçilik yapıyor. Netice itibariyle C H P'deki rahatsızlıklar e, Muharrem İnce parti kuracak noktasına getirdi.
Onu soracağım size.